Günaydın Öykü Hanım, nasılsınız? Nasılsınız? Öykü beni terk ediyor bir ay sonra arkadaşlar. Erasmus'a gidiyor.
Evet, orada spor salonu bulacağım.
Ona bol şans dileyin. Öyküyle sonra 6 ay antrenman yapamayacağız beraber.
Dile getirme lütfen, çok üzülüyorum.
Ben ama Öykü'nün yanına ziyarete gitmeyi düşünüyorum. Umarım gidebilirim. Umarım yani olur. Geleceğim.
Gelecek gelecek.
Öf ya, Almanya'da McFit yok mu? Konuşamadım şu anda. <laughs> İyi misin?
Gerçekten yorgun ama.
Aa, gitti. Of ya, yakalayamadım sizinkileri. Antrenmanımızın sonuna geldik. Selam. Yatmadan önce size kısa bir şeyden bahsetmek istedim. 2 gündür, yani aslında 3 gün önce aklıma geldi ama 2 gündür şöyle bir şey yapıyorum. Böyle küçük bir defterim var. Bu defter merak ediyorsanız Lamp Studio'dan. Benim zaten şu aralar kullandığım çoğu defter hani görürseniz Lamps'ten ve defterler gerçekten çok tatlı ve çok güzel. Ajandasını falan da kullanıyorum ama ben açıkçası ajandayı çok yoğun değilsem çok fazla kullanamıyorum. Çünkü böyle yazacak bir şeyim olmuyor açıkçası yani. O yüzden böyle küçük defterler, hani daha çok düz defterleri daha çok tercih ediyorum. Her neyse. Bu da böyle üstüne çok tatlı bir yazı yazan, anlamlı bana göre. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Bu olan bir şey olabilir bu arada. Bu şekilde görmedim. Eğer yoksa da hani tavsiye ederim. Ben yapıyorum. Sizin de hoşunuza gidebilir bir yazı yazma fikri olarak. Her gün bir cümle bırakıyorum kendime. Günden çıkardığım bir ders, o gün fark ettiğim bir düşünce, kendime çekmek istediğim bir olay olabilir yani fark etmiyor. Tamamen gün sonunda yatağa yatarken ne düşündüğüme bağlı olarak bir söz bırakıyorum. Şu an 2 sayfa yazdım. Ama çok kalın bir defter değil. Belki bunu bir süre sonra beraber okuruz bitirdiğimde neler yazmışım diye. Bazen çok rutin içerisinde sıkışmış günler geçiriyoruz yani böyle normal her zaman yaptığımız şeyler. Sabah uyanmak, işe gitmek ya da spora gitmek ya da bilmem ne yapmak. İşte öğlen yemeği yemek falan böyle yani dümdüz günler geçiriyoruz ama bazen de Bir şeyleri fark ettiğimiz, bir şeyleri çok üzüldüğümüz ya da bir şeylere çok sevindiğimiz dolu dolu günler de geçirebiliyoruz. Acısıyla tatlısıyla hayatı yaşıyoruz yani. Ama bence her günden illa bir çıkarımımız oluyor. Ben de o çıkarımlarımı yazmak istedim kısacası. Tek bu yani. İçinde düşüncelerimi yaşadıktan sonra yatağa girerken hangisiyle baş başa kalıyorsam onu yazıyorum. Yatıyordum. Bu da başucumda duruyordu. Böyle yatarken yataktan buraya yazdım birden böyle. Yapmak istersiniz diye söylemek istedim. Ben bir süredir gerçekten o kadar fazla kitaba hani başlayıp bıraktım ki sıkıntı çekiyorum odaklanma konusunda. Gerçekten bayağı sıkıntı çekiyorum. O yüzden sosyal medyayı biraz azaltıyorum. Artık yani bu yarım bıraktığım kitapları bitirmek istiyorum. Darlandım çünkü gerçekten hani. <laughs> Sonra birazcık tekrar bunu okumaya başladım. Zaten çok fazla okumamışım yani. Ben kişisel gelişim konusunda birazcık bir şeyler araştırdıysanız bu kitabı ve bu yazarı biliyorsunuzdur. Ustalık en meşhur kitabı zaten. Ama ustalık yani okumadım ustalığı. Ama biliyorsunuzdur <laughs> diye söylemek istedim. Bu baştan çıkarma sanatı. Bende şey de var. İnsan doğasının yasaları da var. Aynen. Öyle. Şimdi yatacağım biraz sonra. Çok susadım. Konudan bağımsız olarak. Yarın da kalkıp yine spora gideceğiz beraber. Üst vücut çalışacağız. Bugün de alt vücut çalıştım ve kardiyo yaptık. Gerçekten yorulduk bayağı. O şekilde.
Çok önemli bir alışveriş. Eğitimli balıklarım. Çok döktüm. Uyandığımda her şeyden önce bir bardak su içmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten böyle bir bardak su içtikten sonra zaten hani bir kendinize geliyorsunuz. Sabahları biraz iştahsız birisiyim. Böyle su içtiğim zaman karnımın acıktığını daha iyi fark ediyorum. Daha iyi hissediyorum yani.
And it has turkey, and like that is right up my
Bugün evdeydim ve evde bir şeyler yaptım. Evde kitap okudum ve bir şeyler izledim. Kalküllerimi düzleştirdim çünkü kalküllerim o kadar kötü bir boydalar ki şu an. Tatilden döndüğümde ilk işim saçlarımı kestirmek. Dışarı çıkacağım. Gündüz çıkacaktım normalde ama çok sıcaktı hava bugün. Gündüzde. O yüzden dedim ki yok yani ben çıkmak istemem. Bir giyindim. Gerçekten yapmam gereken şeyler falan da vardı. Giyindim, üstümü giydim, böyle hazırlanır gibi oldum. Sonra dedim ki istemiyorum ya. Ben bugün spor için de off günüm. O yüzden off günlerimde genellikle böyle dinlenmeyi tercih ediyorum. Akşamları falan dışarı çıkıyorum. Zaten yazın genel olarak böyle oluyor. Hiçbir şey görmüyorum.
Mesela aynanın dibine girmem gerekiyor. O yüzden şöyle bir küçük bir aynam var. Bunu böyle dibime sokacağım. Yine dibine girmek zorundayım çünkü görmüyorum. Görmüyorum. Yani normalde ben hani lenslerimi takıp öyle yapıyorum makyajımı. Çünkü hani daha rahat oluyor. Yani her yeri görüyorum ve gözlüğümü çıkarmaya gerek kalmıyor gözüm makyajımı yaparken. Ama şimdi akşam dışarı çıkarken de lens takmayayım diye düşünüyorum. Ve bir şey fark ettim ki böyle şey videoları var ya, New York'ta insanlar ne giyiyor, işte sokakta böyle insanları çekiyor ya da başka bir yerde insanlar ne giyiyor ve onlara böyle kısa kısa sorular soruyor. Kanalı biliyorsunuzdur. Bu tarz videoları izlemek bana çok keyif veriyor. Bu sadece böyle stil anlamında insanlardan ilham almak için falan değil. Aynı zamanda böyle insanların bir hayat içerisinde olduğunu ve bir şeye tutku duyduklarını, bir işi yaptıklarını görmek hoşuma gidiyor. Yani çok böyle bir şeyin ortasındalar. Bazıları öğle yemeğindeyken falan denk geliyor videoya. Böyle diyor işte öğle yemeğimi yemeye çıkmıştım. İşin ne diye soruyor. İşte işini anlatıyor. Ve insanların hep tutku duydukları bir şeyler var. Yani bazıları sanatını diyor, bazıları markasını, işte giyim markası oluyor. Tasarım diyor, bir şeyler diyor, hayvanlar diyor. Bir şeye herkes fark ettim ki böyle bir tutku besliyor, bir şeyler var. Ve sonra şunu merak ettim ve bu tamamen küçümsemek için falan değil. Acaba Türkiye'de belli yerlerde döndürüp bunu bir insana sorduğunuzda ne yanıt verirler? Sadece merak ediyorum. Neye ilgi duyuyorsunuz? İşte passionate, hani daha böyle neye tutku besliyorsunuz diye bir insan, ben şu an çıksam İzmit'te çevirsem sorsam yürüyüş yolunda ne derler acaba? Hani bunu aşırı merak ettim ve bir anlık düşündüm. Bence siz de şu an bir düşündüğünüz kafanızda. Yani bilmiyorum ya. Yani yine böyle şey dediğim gibi küçümsemek amaçlı değil, sadece insanların ne kadar farklı düşünceleri ve şeyleri olduğunu gördüm. Büyük ihtimalle onların yaşadığı yerde tabii ki bu arada bir şey başarmak çok zor. Hani emek göstermeniz gerekiyor eğer şanslı bir ailede doğmadıysanız bir şey için çok fazla emek göstermeniz gerekiyor. İstediğiniz şeyi başarabilmek için çalışmanız gerekiyor. Bunlar tabii ki hepimizin yaptığı şeyler ama mesela o insanların sanat için düşünmeye imkanı var. Düşünüp bir şeyleri tasarlayıp yapabiliyorlar ya da bir şeyler için tutku besleyebiliyorlar. Acaba buradaki insanların, hani dediğim gibi sokakta çevirsen sorsan tek derdi ne? Bence iş bulmak olabilir. Ev bulmak olabilir. Bu ayın sonunu nasıl getireceğini düşünmek olabilir. Yani Bilmiyorum, kafamda bu farkı görünce böyle bir anlık, ya zaten bildiğimiz ve farkında olduğumuz bir durum aslında bu. Zaten hani refah, daha özgür düşünebilen bir toplum, daha ekonomik olarak sıkıntısı olmayan insanlar, çalıştığında kazanan insanlar, emeklerinin karşılığını alabilen insanlar kendilerine daha iyi vakit ayırabiliyor ve bunun için sanat yapabiliyorlar. Bu da zaten hepimizin bildiği bir şey. Yani o videolarda onu görmek benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani böyle insanların bir şeylere kafa patlattığını görmek ve aynı zamanda bir rutinlerin ortasında onları yakalamak. Ne yapıyordu? İşte işe gidiyordu, öğle yemeğine gidiyordu, stüdyosuna gidiyordu, bir şey yapıyordu falan. Bunları görmek hoşuma gidiyor. Ya tabii ki bu arada Türkiye'de de bazı bölgelerde insanları döndürüp sorsanız ya da onlarda başka bir yerlerde, başka bölgelerdeki insanlar. Her bölgede her insan tipi yok yani, onu demek istiyorum hep. Böyle aynı işte rahatlıkta, aynı özgürlükte insanlar olmayabilir ama bence geneline vurduğumuzda yani biraz aynı <laughs> çatı altında oldukları için geneli böyledir diye düşünüyorum. Aynı şekilde bizim de genelimiz kafamda bir profil oluşabiliyor böyle. Birazcık da allık sürelim. Hiç uğraşmak istemedim. Yeni bir resme başlamayı düşünüyorum. Aklımda biraz fikirler var ama gerçekten o fikirleri güzel bir toparlamak istiyorum. Yani çünkü sonra yaparken hevesle birden resme başlayıp sonra tıkanabiliyorum. O yüzden birazcık böyle birkaç düşünceyi kafamda böyle toplayıp işte kullanmak istediğim, atıyorum renk paletidir falan. Bunları böyle önceden bir belirlemek istiyorum en azından. Çünkü direkt başlayınca birazcık tırtlayabiliyorsunuz. Zaten kolay bir şey değil ve ben uzun zamandır yağlı boya yapmadığım için hani tekrardan başlayınca birazcık daha zorlayan şeyler olabiliyor fikir açısından. Bir de önceden de ben kendim genellikle bir manzara ya da bir şey, bir resme örnek alıp o şekilde resimlerimi yapıyordum. O şekilde öğrendim. Ama şimdi bunu gerçekten bir sanata dökme aşamasında bir fikrinizin olması gerekiyor. Saat 11 ama biz eve geçiyoruz çünkü yarın erken kalkacağız. İdmana gideceğiz. Ya hayat böyle.
Şu an gözüküyor musun, gözükmüyor musun? İkilemdeyiz yani.
Hayat böyledir işte.
Oğlum niye bu kadar karanlık çekiyor ya?
Bilmiyorum. Ekranım da karanlık ama.
Ha, ondan böyle yani.
Ama şu an karanlık çünkü.
Telefon ne kadar ağırmış ya. Plakayı göstermeyeyim, tanırlar.
Tamam.
1 lira var mı?
Gel. Uykum da geldi ama.
Tövbe. Kitap okudun ya bugün, bence ondan.
Ne alaka? <laughs> Kitap okuyunca.
Kitap okumak insanı...
Hop, ışığımız gitti arkadaşlar.
Oo, piç yokuz. Şey yok mu ya?
Hayır yapma yapma. Babalar <laughs> kızar ya.
Evet. Bugün Reel çektiğim için YouTube'da bir şey çekmedim.
Evet.
Reel'da izleyebilirsiniz bugünkü antrenmanı. Yani koymuş olurum. Bunu koyana kadar onu koyuyorum herhalde. Birazcık oyalanacağız yani market falan. Bir de biraz oturalım dedik, sohbet edelim.
Gelecek.
Zaten daha Obay da çıkmadı, onu da bekleriz.
Ezberledim ama.
Ben nohut cipsini çok severim. Bu favorim olan baharat değil.
Ben de.
Sirkeli falan olanları seviyorum. Öyle bir tane daha var. Normalde direkt böyle gofret gibi olan barları sevmiyorum. Böyle daha taneli, granolamsı olanları seviyorum. Ama bunun tadı güzel. Neye taktın?
Ay şuna. Şu kadın.
Ben spor yapıyorum. Selam, ben şu an çok fena karışmış durumdayım. 3 günlüğüne falan Cunda'ya gidiyoruz. O yüzden böyle çok ani oldu bu plan. O yüzden az önce de bavul aldım. Denk geldi yani. Bu üçlü bavullardan aldım. Yani bir büyük boy, bir orta, bir de kabin. Şimdi bu kabin boy olana eşyalarımı yerleştireceğim. Bu bavulu almam gerekiyordu çünkü önümüzdeki aylarda hani seyahatlerim olacak gibi görünüyor. Sonraki sene içinde büyük bir seyahatim var eğer olursa. O yüzden bir an önce almam iyi oldu yani. Küçük bir çantaya böyle ojedir, asetondur birkaç bakım eşyası koyuyordum. Göz çantası yani şu anlık almadım ama sanırım ihtiyacım olacak. Bunların hepsine sığmam imkansız diğer seyahatlerimde. Buna böyle iki tane serum koydum. AHA ile C vitaminini koydum. Çünkü onlar vazgeçilmez. Yani hyaluronik asit de var aslında, hani hep kullandım ama zaten nemlendiricimde falan olduğu için almayayım dedim boşuna. İşte yıkama jelimi koydum. Makyaj çıkarıcı koydum bir tane. Ve böyle günlük makyajımda kullandığım 3-5 ürünü koydum. Yani lens suyu, lens solüsyonu falan var. Böyle yedek olsun diye bir tişört, bir de kot pantolon koydum açıkçası. Ama hani giymeyi düşünmüyorum. Yedek kıyafet. Böyle bir üstüm var. Tanteli bir üst var. Bunu aldım. Bir elbisem var. Bir de kot etek bir tane. Bunları daha düzgün katlayayım. Aynı şekilde bu çanta her şeyle uyacağı için bu çantamı da alacağım. Ay çok yoruldum çünkü birdenbire koştur koştur bavul hazırlıyordum. Sanırım bitti. Yanıma kitap alsam mı diye düşünüyorum.
Şu an tek başımayım burada. Literally kimse yok. Keşke yanıma alsaymışım defter falan. O değil de şu an şunu fark ettim ki. Bu arada saat 3'e doğru falan hava daha güneşli olacak sanırım. O yüzden şu an denize girmek için kendimi zorlamıyorum. Çünkü gerçekten denizde bir gözüme güzel gelmedi. Bütün haftalık antrenmanımı yaptım. 4 gün antrenmanımı yaptım. Ve şimdi cumartesi ve ufak bir tatil yapıyorum. Pazar gecesi falan, yarın gece falan döneceğiz bu arada. Bu kısa bir şey. Aniden olduğu için ise buradan döndüğüm zaman bir 3 gün sonra da başka tatil planı var. Çeşme'ye o da. Alaçatı güzel ama bence Cunda daha güzel bu arada. Ben Cunda'yı daha çok seviyorum. Güvenli alanımdan çıkarken kendimi gergin hissedebiliyorum diyorum kendime. Zaten başının çaresine her yerde bakabilirsin. Her şeyin bir çözümü var. İlla evde olmama gerek yok. Hani dünyanın öbür ucunda olayım. Ben kendimden emin olduğum sürece her şeyi başarabilirim. Her şeyin üstesinden gelebilirim. Bunları böyle kendime hatırlatmaya çalışıyorum. O yüzden kendime sürekli planlar yapıyorum uzaklaşmak için. Keyfim yerinde. <laughs> Yüzdüm. Çok soğuk değildi. Saat sanırım 4 gibi bir şey. Tek başıma olduğum için sıkıldım yani. Bileklik aldım. Çok tatlılar. Rahmi Koç Müzesi'ne geldik.
Bir tane şeyin içine koyuyor.
Adaya veda ediyoruz. Ben buradan aldım işte bunu. Doğal taşı ve şunu. Bu resmi bir tane adam boyuyordu. Ben odaya doğru geçerken bitirmiş. Onu da çekmiştim hatta.